Öyleyse kaldırın bakayım ellerinizi. Kaldırın bakayım ellerinizi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Muhammed Mustafa'yı ne kadar peki sevdiğinizi aminlerinizle ortaya koyun. Yüreğinizi ortaya koyun, ona göre amin deyin. Ben bir ehlullah'ın dilinden dua edeceğim, sen de amin diyeceksin. Ey keremler kânı, merhamet buyur dediğim zaman var gücünüzle amin deyin. Amin deyin. Şu mübarek Ramazan'da, yarın Kadir Gecesi'nde bizi in ve sair zamanlar bizi intizar eden, murakabe eden Cenab-ı Hakk'a ne kadar aşık olduğunu söyleyin bakayım. Hadi bakayım, göreyim sizi. Ben önde, siz arkamda. Ben söylüyorum, sen amin diyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ümmeti Muhammed olan efrada, ey keremler kânı merhamet buyur. Hızır'la İlyas'ı gönder imdada, ey keremler kânı merhamet buyur. Ha, şimdi ben sizinle savaşa giderim ben. Muhammed hürmeti eman ver bize, kamil iman ile zaman ver bize, cenneti alada mekan ver bize, ey keremler kânı merhamet buyur. Ümmeti Muhammed oldu perişan, eşrafı mahvoldu, kalmadı zişan. Ey vahidi mutlak sensin kerem şan, ey keremler kânı merhamet buyur. Ey Halik-i alem emanul eman, senden özge yoktur bize bir güman. Ya Rab bize göster bir darul eman, ey keremler kânı merhamet buyur. Muhammed hürmeti reddetme bizi, dergâh-ı rahmetten seddetme bizi, ağyar zümresinden addetme bizi, ey keremler kânı merhamet buyur. Habibindir senin Ahmet Muhtar, Habibindir senin Ahmet Muhtar, Serveri enbiya zatında dildar. Sen bizi affeyle aman ya gaffar. Ey keremler kânı merhamet buyur. Bir hürmeti ya Rab, nuru peygamber, enbiya evliya cümleye rehber, yari gari güzel, Sıddık-ı Ekber, ey keremler kânı merhamet buyur. Enbiya evliya hürmeti ya Rab, etkiya esfiya hürmeti ya Rab, şurefa şurefa hürmeti ya Rab, ey keremler kânı merhamet buyur. Bir hakkı ya Rabbim zat-ı izzetin, esrarı ya Rabbim ilmi hikmetin, bir hakkı ya Rabbim şanı kudretin, ey keremler kânı merhamet buyur. Bir hakkı ya Rabbim zat-ı izzetin, esrarı ya Rabbim ilmi hikmetin, bir hakkı ya Rabbim şanı kudretin, ey keremler kânı merhamet buyur. Lütfi bugün ya Rab abdi zelildir, muhtacı merhamet gözü alildir, sebkati rahmetin elde delildir, ey keremler kânı merhamet buyur. Bayram Hoca bugün abdi zelildir, muhtacı merhamet gözü alildir, sebkati rahmetin elde delildir, ey keremler kânı merhamet buyur. Cemaat cemaat bugün ya Rab abdi zelildir, muhtacı merhamet gözü alildir, sebkati rahmetin elde delildir, ey keremler kânı merhamet Ey keremler kanı merhamet buyur. Ey keremler kanı merhamet buyur. Allah'ım, Allah'ım, bu kullarını sen yarattın Allah'ım. Ta nerelerden kalktılar buraya geldiler Allah'ım. Otobüsle geldi, taksiyle geldi. Ama Allah'ım bunların var ya öyle bir sevdası vardır ki otobüsleri de olmasaydı, taksileri de olmasaydı bunlar yürüye yürüye de buraya gelirdi ya Rabbi. Bunlar buraya sürüne sürüne de gelirdi ya Rabbi. Bunlar aslına çeken kulların ya Rabbi. Bunlar sevgilerinin bedellerini ödeyenler ya Rabbi. Ya Rabbi gördün değil mi nasıl amin diyorlar. Senin kapı